Mourinho'ya birinin Fenerbahçe'nin oyununun neden bu kadar kötü olduğunu, neden sürekli Galatasaray'la hakemlerle uğraştığını sorması gerekiyor. Mourinho'ya bunu soracak cesarette kimse yok çünkü. Jose Mourinho'nun Hatayspor maçı sonrası yaptığı açıklamalar uzun süre çalıştığı İspanya'da da yankı buldu. Sport'tan Albert Gracia imzalı haberde Mourinho'nun açıklamalarıyla ilgili şu ifadeler kullanıldı. Görünüşe göre Mourinho, Türkiye'de takımı kazansa bile mutlu olmuyor. Hatayspor'u iki bir yendikleri maçın ardından Süper Lig hakemleri ve Galatasaray ile ilgili sert ifadeler kullandı. The Special One, şampiyonun Galatasaray olarak belirlendiğini ve bunu hiçbir şeyin değiştiremeyeceğini düşünüyor. Bunun sebebinin rakibin iyi olmasından değil, Galatasaray'ın şampiyon yapılmaya karar verildiğinden kaynaklandığını söylüyor. Ligde toksik bir ortam olduğunu söyleyen Jose, son iki maçta rakiplerine toplam beş kırmızı kart çıkması gerektiğini savundu. Tamam da Fenerbahçe'den, kendi takımından ne haber? Neredeyse sokaktan toplama Hatayspor'u bile zor yendi, ecel terleri döktü Fenerbahçe.